Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yan yana bölme işlemleri yapacağım. Bölme işlemlerimizi önce şekillerle anlatacağım, sonra da şekilsiz anlatacağım. Hemen birinci örnekten başlayalım. 6 tane elmayı 2 çocuğa eşit olarak paylaştıracağım. 6 elmayı 2 çocuğa böleceğim. 6 bölü 2. 2 tane çocuğum var, 6 elmam var. Birinci dağıtıma başlıyorum. 6 elmadan 2 tanesini alıyorum. Bir buna, bir de buna. 6 tane elmam vardı. 2 tanesini azalttım. 4 elmam kaldı. Çocuklar, elmaları 2 çocuğa dağıttığım için her seferinde ikişer ikişer dağıtıyorum. Yani ikişer ikişer azaltıyorum. Çıkarma işlemi yapıyorum. 4 elmam kaldı gördüğünüz gibi. Dağıtmaya devam ediyorum. Bir buna, bir buna. Yine 2 tane elmam azaldı. 4 elmam vardı. 2 tane azaldı. 2 elmam kaldı. Dağıtmaya devam ediyorum. Üçüncü dağıtıma geçtim. Bir buna, bir de buna dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi 2 elmam vardı. İkisini de dağıttım. 0 elmam kaldı. Önceki videolarımızda da demiştim. Dağıtım yaparken ta ki 0 elma kalıncaya kadar dağıtıyorsunuz. Şimdi ben 6 elmayı 2 çocuğa dağıttım. Kaç kere dağıtım yaptım? Yani kaç kere çıkarma işlemi yaptım? 1, 2, 3. O zaman 6 bölü 2 3 eder. Yani 6 elmayı 2 çocuğa bölersem her bir çocuğa 3 elma düşecektir. Bunu bu şekilde de yazabiliriz yan yana ya da şöyle de yazabiliriz. 6 elmayı 6 bölü 2 çocuğa bölüyoruz. 6 bölü 2. Her bir çocuğa kaç elma düştü? 3 elma düştü. Çarpıyoruz. 3 kere 2 6, kalan 0. Böyle de yazabilirim. Böyle de yazabilirim. İkisi de aynı işlemdir. Sıradaki etkinliğimden devam ediyorum. Burada da 12 tane elmam var. 12 tane elmayı 3 çocuğa böleceğim. Yani 12 bölü 3. Bu işlemi yapacağım. Hemen 12 tane elmamı dağıtmaya başlıyorum. 3 çocuğum var. Her seferinde 3 tane elmam azalacak. Bir buna, bir buna, bir de buna verdiğimde gördüğünüz gibi 3 elmam azaldı. 12 elmam vardı. 3 tane azaldı. 9 elmam kaldı. Devam ediyorum dağıtmaya. Yine dağıtıyorum birer birer. Bir sana, bir sana, bir de sana. Yine gördüğünüz gibi 3 tane elmam azaldı. 9 elmam vardı. 3'ü azaldı. 6 elmam kaldı. Çocuklar, her seferinde her bir dağıtımımda 3 elma azalıyor. Çünkü ben elmaları 3 tane çocuğa bölüyorum. 6 elmam vardı. 3'ü azaldı. 3 elmam kaldı. Devam ediyorum son elmalarımı dağıtmaya. Bir buna, bir buna, bir de buna. Gördüğünüz gibi 3 elmam vardı. 3'ünü de dağıttım. 0 elmam kaldı. Kaç kere dağıtım yaptım? 1, 2, 3, 4. O zaman şöyle diyebilir miyim? 12 bölü 3 eşittir 4. Yani 12 elmayı 3 çocuğa paylaştırırsam, 12'yi 3'e bölersem her bir çocuğa 4 elma düşecektir. Şöyle de yazabiliriz. 12 elmayı bölü 3 çocuğa bölüyoruz. Her bir çocuğa kaç elma düştü?
4 elma düştü. 12 kalan 0 eder. Çocuklar, biz aslında bir miktar nesneyi böldüğümüz zaman ardışık biçimde çıkarma yapıyoruz. Şimdi diğer etkinliklerimizde de şekiller olmayacak. Sadece ardışık çıkararak bölme işlemleri yapacağız. Evet, 15 bölü 3. 15'i 3'e böleceğiz. 15 tane elmam var. Bu 15 elmayı 3 çocuğa dağıtacağım. 15 elmam var. 3 çocuğa dağıtacağım için çocuklar her bir dağıtımımda üçer üçer azaltacağım. Birinci dağıtıma başlıyorum. 15 elmam var. 3 çocuğa dağıttım. 15 eksi 3, 12 elmam kaldı. Birinci dağıtımımı yaptım. Devam ediyorum. 12 elmam kaldı. Yine dağıtıyorum 3 çocuğa. 3 elmam azalacak. 12 eksi 3, 9 eder. 9 elmam. Üçüncü dağıtıma geçtim. 3 elmayı çıkardım. 6 elmam kaldı. 6 tane elmam vardı. 3 tane daha dağıttım. 3 elmam kaldı. 3 elmamı alıyorum. 3 tane daha dağıtıyorum. 0 elmam kaldı. Gördüğünüz gibi bütün dağıtımlarımı yaptım. Kaç kere dağıttım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere dağıtım yaptım. Yani her bir çocuğa 5 tane elma verdim. O zaman 15 bölü 3 eşittir 5 eder. Peki yan yana bölmeyi diğer türlü nasıl yazabiliriz? 15 bölü 3 kaç buldum? 5. 5 kere 3 15 kalan 0'dır. Gördüğünüz gibi çocuklar, bölme işlemi demek ardışık biçimde çıkartmak demek. Şimdi de 20 bölü 5. 20 tane elmam var. Bu 20 tane elmayı 5 çocuğa eşit olarak paylaştıracağım. Her bir dağıtımda 5 elma azalacak. Çünkü 5 tane çocuğum var. 20 elmadan 5 tanesini dağıttım. Yani 5 tane azaldı. 15 elmam kaldı. 15 elmadan yine 5 tane, ikinci dağıtımda yine 5 tane dağıttım. 10 elmam kaldı. 10 elmadan yine 5 dağıttım. Üçüncü dağıtımım 5 elmam kaldı. Son dağıtımım 5 elmam vardı. 5 çocuğa dağıttım. 5'ten 5 çıktı. 0 elmam kaldı. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 kere dağıtım. 4 kere çıkarma yaptım. Yani her bir çocuğa 4 kere elma dağıttım. O zaman 20 bölü 5 4 eder. 20 elmayı 5 çocuğa bölüyorum. Peki her bir çocuğa kaç elma düştü? 4 elma düştü. 5 kere 4 20, kalan 0 eder. Yan yana da yazabilirim. Böyle de yazabilirim. İkisi de aynı işlemdir. Çocuklar şunu diyebilirsiniz. Öğretmenim biz sürekli bölme yaparken uzun uzun çıkaracak mıyız? Hayır tabii ki bunu yapmayacağız. Kısa yolunu yapıyoruz şimdi de 14 bölü 2. Şu demek, 14'ün içinden her seferinde ikişer ikişer azaltıyorum. Yani ikişer ikişer geriye sayıyorum. 14'ten başlıyorum. İkişer ikişer geriye sayacağım ve parmaklarımı da açacağım o sırada. Bakalım kaç parmağım açılacak. 14'ten geriye sayıyorum. 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 0. Gördüğünüz gibi 7 parmağım açıldı. Peki geriye saymak size zor gelebilir. Şunu yapabilirsiniz. Biz 14'ten başlayıp ikişer ikişer geriye doğru saydık ya. 2'den başlayıp 14'e ileriye doğru sayarsanız da aynı sonuca ulaşırsınız. Başlıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Yine gördüğünüz gibi 7 tane parmağım açıldı. O zaman biz çocuklar geriye saymayı bırakalım. Diğer bölme işlemlerimizde ileriye doğru sayalım. 25 bölü 5. 5'ten başlıyorum. 5'er 5'er 25'e gidiyorum. Bakalım kaç parmağım açılacak? Sonucum neymiş? 5, 10, 15, 20, 25. Gördüğünüz gibi 25'i 5'e böldüğümüzde cevabımız 5 oluyormuş. 40 bölü 10. Onar onar 40'a gidiyoruz. 10, 20, 30, 40. Kaç parmağım açıldı? 4. O zaman 40 bölü 10, 4 eder. Son işlemimiz 9 bölü 3. Üçer üçer 9'a gidiyorum. 3, 6, 9. 3 parmağım açıldı. Cevabım 3 eder. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.